Şu an Karaman'ın e, tam orta yerinde bir mezar taşının yanındayız. Niçin mezar taşını anlatıyoruz? Çünkü Karaman'da tam e, şehrin göbeğinde bir mezar taşı. iki bin on bir yılında bu mezar taşını tespit ettiğimizde doğrusu şok olmuş, çok şaşırmıştım. Burada mezar taşının ne işi var diye. E, şimdi mezar taşının konumunu, konumlandığı yeri tarif ediyoruz. Şu an evet, kuzeyimizde Karaman Kalesi, e, güneyimizde Madeni Mevlana Camii var yaklaşık üç yüz metrede. Mezar taşının yakın yerinde şu an doğusunda hemen elli metrede Karaman en eski tarihi eseri Saadettin Ali Mescidi var. Yine güneyinde hemen elli metre, altmış metrede Hatuniye Medresesi var. Diğer taraflarda Kale ve Ortaokul, e, Anafartalar, Kale İlkokulu ve Anafartalar Ortaokulu var. Mezar taşımız ise bu e, tarif ettiğimiz binaların tam orta yerinde. Mezar taşımız nedir? Mezar taşımız on dördüncü yüzyıl e, e, Sütünceli mezar taşıdır. E, bu mezar taşı tipoloji olarak Anadolu Selçuklu ve Beylikler dönemindeki sütünceli, kemerli mezar taşları tipolojisindedir. E, mezar taşının ayak taşı da yeni ortaya çıktı. Daha önce yoktu. Şuradaki kerpiç binalar vardı iki tane. Onların yıkılmasıyla oradan gelmiş olma ihtimali var. Kimse de bilgi bir şey bilmiyor. Şimdi mezar taşını tanıtacağız. Önce tipolojik olarak bir değerlendirme yapalım. Biraz önce bahsettiğimiz gibi mezar taşı sütünceli, gövde, C kıvrımlı, kemerli ve üç dilimli bir tepelikten oluşmuş. Tepeliğin çoğu kısmı gitmiş, tep-, e, dilimli kısımları çoğu gitmiş ama e, yine de tepelikli mezar taşı olduğu belli. E, mezar taşının ön yüzünde sütünce var. Arka tarafında pahlı kalın silme var. E, bu kadar diyoruz. Ayak taşı da hemen hemen aynı özelliklerde. Ayak taşının sadece sütüncelerinde yiv yerine zikzaklı bir kabartma yapılmış. E, mezar taşının kitabesini hızlıca okuyorum. Ön yüzünde Hadihil kabru el merhume el mağfure es-saide yazılı. Arka yüzünde ise eş, eşşehide Uruz binti Muhammedî yazıyor. Buradaki sorumlu yer e, mezar taşı sahibesinin ismi Uruz'du. Uruz ismini çözmemiz birkaç yılımızı aldı. Çok araştırdık. Çünkü harfler belli, harekeler var. Harekeli bir kitabe bu arada mezar taşı bu. Ama nasıl bir isim, bilinen bir isim değil. Böyle Ayşe, Fatma, e, gibi çok bilinen bir isim bekliyoruz. Maalesef hiçbir şey çıkmadı. Çok e, bu harflerden birçok değişik e, kelimeler seçeneklerine inceledik. Hiçbiri bayan ismi olmadı. En sonunda Boğaçan hikayesinde, Dede Korkut'taki Boğaçan hikayesinde geçen Uruz isminin ile buradaki kadının isminin aynı olabileceği şekilde bir değerlendirmeyle mezar taşı sahibi ismini Uruz olarak tespit ettik. E, tabii ki e, bu isim e, yeni gelişimlere, yeni tespitlere açıktır. Ama şu anda ulaşabildiğimiz en doğru isim olarak bunu gördük. Şimdi ayak taşına geçelim. Ayak taşı sonradan ortaya çıktı. Ayak taşı çıkmadan önce biz e, bu kalın silmesi ve e, yazı stilinden dolayı bu mezar taşını bin dört yüz bin dört yüz elliye tarihlendiriyorduk. Ama mezar taşının e, ayak taşına çıkınca arka kısmında kitabesi var. Oraya geçince daha da okuyacağız. Ama mezar taşının ayak, mezar ayak taşının ön yüzünde bizi bir sürpriz bekliyor, karşıladı. Mezar taşının ayak kısmının ön yüzünde Farsça bir kitabe var. Ee, ve Farsça olma, olunca çözmesi de tabii ki zaman alıyor. Hatta İran'dan, sosyal medya üzerinden tanıdığımız İranlı kitabe uzmanlarına bunu e, gönderdik. Bir kısmı cevap vermedi. Bir kısmı cevap verdi fakat yeterli cevaplar değildi. Biz de yine kendi imkanlarımızla, sözlük araştırmalarımızla e, ve paleografik çözümlemelerimizle e, buradaki Farsça e, metni çözdük. Birinci satırda Cihan yazıyor ama ondan sonra maalesef e, kitabe yüzeyi çok aşındığından harflerin belirsizleşmiş, okuyamadık. İkinci satırda Est, ömrü ve yektem metni var. Devam ediyor. Suhunu evliya est kavlu muhkem şeklinde var. Bu anlamının ne olacağı üzerine de çalışmamız oldu. Ee, birinci satırdan cihan kısmından dünyada dünya ile ilgili bir şeyden bahsettiği anlaşılıyor ama est ömrü ve yektem ifadesini şöyle çevirdik. Ömür bir andır. Suhun kelimesini söz olarak aldık. Ee, kelime, kelime sözlüklerde söz, kelime anlamındadır. Suhuni evliya est, evliya Allah dostu anlamında kabul gördük, kabul ettik. Kavlu muhkem. Üçüncü ve e, dördüncü satırları bir arada düşündüğümüzde evliyaların sözünün çok e, kavlu muhkem, yani sağlam söz olduğu şeklinde bir anlama e, çevrim yaptık, çevirisini yaptık. Tekrar edersek, ömür dediğin bir andır.
Ve Allah dostlarının sözleri sağlam sözlerdir, muhkem sözlerdir şeklinde bir çeviriyle e, çeviri yaptık. Tabii ki bu çeviride gelişim açıktır. Daha gelişmiş bir çeviride yapılabilir. E, bizim elimizden gelen şimdilik bu oldu. Şimdi arka kısmında mezar taşının kitabesi var. Burayı da okuyacağız. Birinci satırda e, maalesef yine aşırı parçalanma ve aşınmadan dolayı e, yıpranma olmuş. Neredeyse hiçbir şey belli değil. Ama ondan sonra fi tarihi hamse e, hamseden önce senete hamse ve tis'ine seb'amiye şeklinde tarih okuduk. Tarih kısmı tabii ki tarih kalıbı kolay olduğundan çok kolay okundu. Ee, ne demektir? yedi yüz doksan beş Hicri e, e, demek kısaca. Yani bu mezar, mezar ve mezar taşı Hicri yedi yüz doksan beş yılında yapılmış. Hicri yedi yüz doksan beş yılı ise miladi bin üç yüz doksan üçe gel-, geliyor. Ee, buradan bizim en çok memnun eden sonuç şudur. Ayak taşı yok iken biz bu mezar taşının tipolojik ve yazı ve süsleme özelliklerine göre on dördüncü yüzyılın ilk yarısına tarihlendirmiştik. Ama ayak taşı ortaya çıktıktan sonra e, tarih de ortaya çıktı. bin üç yüz doksan üç olarak çıktı. bin üç yüz doksan üç tarihi zaten bin dört yüze çok yakın. Bizim de örneklerine bakaraktan tarihlendirmede ne kadar isabetli bir e, tarihlendirme yaptığımız böylece ortaya çıkmış oldu. Ayak taşı olmasaydı yine bin dört yüzlerde bize göre, yani bir on yıl, on beş yıllık bir e, zaman dilimi farkıyla tarihlendirmesini yapmıştık. E, ayak taşı çıkınca da kesin bir şekilde tarihi bulunmuş oldu. Bizim için en sevindirici noktası budur. Tipolojisine ve örneklerine bakaraktan tarihlendirmede de doğru bir karar vermiş ve tespitte bulunduğumuz ortaya çıkmış oldu. E, mezar taşı burada ne arıyor? Burası şehrin göbeği, her yer binalarla dolu, ne arıyor? Tabii ki doğru ama burası e, tarihte mezarlık idi. Şu anki gördüğümüz Anafartalar Ortaokulu bin dokuz yüz yetmiş ikide yapıldı. Kale İlkokulu bin dokuz yüz elli dörtte yapıldı. Okullar yapılmadan önce burası büyük bir mezarlık alandı. E, ve genelde de e, Türk kültüründe cami, medrese gibi yapıların e, çevresi hazireye dönüştüğünden dolayı buranın da bir hazire olduğunu düşünüyoruz. Ve hazire zamanla büyük bir mezarlığa dönüşmüş. E, ama o mezarlıkta okulların yapılmasıyla e, yok edilmiş.
Bu mezar nasıl olursa burada kalmış. Niçin dokunulmadı veya nasıl burada kaldı onu bilmiyoruz. Ama e, bize de hoş bir sürpriz olarak, e, güzel bir hatıra olarak kaldı. Biz de değerlendirmesini yapıp mezar taşıyla ilgili tespitlerimizi yapmış olduk. E, söyleyeceklerimiz bu kadar.